Karahanlı'yı sen mi öldürdün?
O şerefe nail olamadım. Kılıçla yetineceğiz.
Benim torunumu buldun mu bari?
Nereden anladın?
Soruma cevap ver.
Bulamadım Ziya Bey. Nasılsa onu da Polat'tan öğrenirim.
Elini belinden çek!
Şimdi sen söyle. Nereden anladın?
Biz 40 yıldır ne boşuna kahve içtik, ne boşuna acı çektik. Benim adım Laz Ziya.
Bana ne yapacaksın?
Hiçbir şey. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Hüsrev Ağa'nın hatırı var.
Gidiyoruz.
Buradan dışarı çıkaramazsınız. Her yer sarılı.
Doğru söylüyorsun. Her yer sarılı.